Borsa, dolar ve altındaki son durumu kısaca değerlendirip piyasalardaki son durumu değerlendirelim. Eğer kanalımızı beğeniyor ve sunduğumuz içerik bu kurtlar sofrasına size yol gösteriyorsa kanalımıza abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Dünkü videomuzda borsadaki yükseliş trendinin yakında sonlanabileceğini ve BIST 100 endeksinde yakında %6 ile 10 arasında bir düzeltme beklediğimizi belirttim. Ancak kurdaki yükselme beklentisi devam ettiği için bunun öncesinde muhtemelen düşük hacimde bir zirve daha yapabileceğimizin altını çizdim. Bu yüzden endekste yukarı hareketleri görmek bizi şimdilik şaşırtmaz. Teknik grafikte yönü aşağı dönen ve para çıkışına işaret eden para akış göstergesi bugünkü yükseliş ile birlikte yataya dönmüş durumda. Bu iyi haber, ancak endeksteki hacim seviyesine baktığımızda son 4 gündür gerçekleşen işlem hacmi ortalamanın aşağısında olmakta. Ve bu da sağlıksız bir yükselişe işaret ediyor. Dolara gelirsek, dolarda son 2 haftadır aşağı yönlü hareketlerin hepsi alış yönü. Önce kur 11 seviyesinin altına ve ardından 12 seviyesinin altına gevşemelerde yatırımcılar dolar topladı. Klasik günlük fiyat mumları bu yatırımcı davranışını net olarak ortaya koyuyor. Bugünkü geldiğimiz yerde dolar TL kuru 13 seviyesinin üstüne çıkmış durumda. Ve teknik grafiğe baktığımızda dolarda alış baskısının halen devam ettiğini görmekteyiz. Cumhurbaşkanlığının uygulamaya koyduğu yeni ekonomi politikası yatırımcılar arasında güven sağlayana kadar lirada değer kaybı devam edecek gibi gözüküyor. Kanalımızda daha önce detaylı olarak analiz ettiğimiz üzere ülkemizde enflasyonu yaratan en önemli etken dolar kurundaki dalgalanmalar ve liranın değer kaybı. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde aslında liradaki değer kaybı olarak kabul edebileceğimiz enflasyonun yükselerek devam edeceğini söyleyebiliriz. Lirada değer kaybı sürdüğü sürece yatırımcılar tarafından beklenti doların değer kazanması olacaktır. Altına gelirsek, önceki analizlerimizde belirttiğimiz gibi gram altında 1000 lira hedefimizi korumaktayız. Avrupa ve Amerika'da enflasyon rakamları son 10 yılın en yüksek seviyelerinde gerçekleşmekte. Dolar ve Euro'daki değer kayıpları altının dolar karşısında değerini arttırması yönünde etki etmesini bekliyoruz. Kaldı ki ons altın fiyatlarının artmayacağını varsayımında bile liradaki değer kaybı gram altını yukarıya taşıyacak bir faktör olarak karşımıza çıkacaktır. Gelişmelerle devam edeceğiz. Herkese bol kazançlar dileriz.